Epikürcülük hazzı en önemli içsel amaç olarak görür. Fiziksel hazlardan ziyade zihinsel hazlara önem verir. Ayrıca acı ve korkunun olmadığı bir durumun en büyük zevki oluşturduğu düşüncesiyle aslında basit bir yaşamı savunur. Epikürcülük antik Yunan filozofu Epikür'ün öğretilerine dayanan bir felsefedir. Epikür'e göre haz ve mutluluk kavramlarında bir ölçü olmalıdır. Haz ile anlatılmak istenen gününü gün etmek, çok sayıda kişiyle birlikte olmak ya da çok zengin olmak gibi şeyler değildir. Epikür'ün felsefesindeki mutlu olmak için gerekli olan konu başlıklarına geçmeden önce şunu söylemek istiyorum. Mutluluğun sırrı olarak bu felsefenin anlatıları günümüzde bile geçerliliğini korumaktadır. Bunun sebebi bence Epikür'ün oturduğu yerden fikir üretmesi değil, gözlemleyerek adım adım mutluluğa giden yola ulaşmasıdır. Epikür çok sayıda birliktelik yaşayan insanları gözlemliyor. Evet, bu kişilerin haz duyduğunu kabul ediyor ama sonrasında aslında mutlu olmadığını fark ediyor. Daha kalıcı bağlar kuran insanların daha mutlu olduğunu gözlemliyor. Tabii söz konusu sadece cinsellik değil. Bu birçok konuda geçerli. Ama haz denildiğinde genellikle öne çıkan bir konu olduğu için Epikür de bu şekilde bir analiz yapıyor. Şimdi arzulara gelelim. Epikür arzuları üç şekilde sınıflandırıyor. Bu arzuların kontrolü aslında bize mutluluğun da sırrını veriyor. İlk olarak doğal ve gerekli olan arzulardan bahsedelim. Bu tür arzular insanlarda doğuştan var olan belirli arzulardır. Bunlara sahip olmak insan doğasının bir parçasıdır. Bunlar mutluluk, beden sağlığı ve yaşam için gereklidir. Giyinme ve barınma mutluluk ve beden sağlığı için örnek verilebilir. Beslenme ise yaşam için iyi bir örnektir. Bu temel ihtiyaçlar karşılanmadan insan mutlu veya iyi bir durumda olmayacaktır. Şimdi doğal olan ama gerekli olmayan arzulardan bahsedelim. Bu arzular insanların doğasında vardır ama mutlulukları ya da hayatta kalmaları için olmazsa olmaz şeyler değildir. İnsanın açken lezzetli, güzel yemekler istemesi doğal ancak gerekli olmayan bir arzuya örnektir. Çünkü açlığını giderebileceği bir sürü basit seçeneği vardır. Bu arzular kişinin mutluluğunu önemli ölçüde arttırır ve aynı zamanda elde etmek için çaba gerektirir. Ve kişi bunların gerçekten gerekli olduğuna kendini inandırarak daha çok arzular. Bu nedenle bunlardan kaçınılması gerekir. Aslında tüketim kültüründen uzak durmak gibi düşünebiliriz. Bir de boş ve anlamsız olan arzular vardır. Söz konusu arzular ne insanların doğasında vardır ne de mutluluk ya da sağlık için gereklidir. Üstelik sınırsızdırlar ve asla doyuma ulaşmazlar. Zenginlik veya şöhret arzuları bu sınıfa girmektedir ve bu tür arzulardan kaçınılması gerekir. Çünkü sonuçta yalnızca huzursuzluk getireceklerdir. Bu arada yanlış anlaşılmasın, maddiyatı önemsememek anlamına gelmiyor bu. Kişiler yarını düşünerek hareket etmeli ama bu sonsuz bir para kazanma döngüsü olmamalı. Hayatımızı rahatlıkla devam ettirebileceğimiz, hayallerimizi gerçekleştirebileceğimiz ölçüde düzenli bir gelire sahip olmak yeterlidir. Özetlemek ve günümüze uyarlamak gerekirse, mutlu olmak için acı veren ve tehlikeli şeylerden uzak durmak, anlık haz peşinde koşmamak çünkü bu da acı verir, keyif aldığımız aktivitelerde bulunmak, temel ihtiyaçlarımızı yeterli düzeyde karşılamak ve düzenli maddi kazanç sağlamak olarak tanımlayabiliriz.
Ve aslında epikürcülük gelecek kaygının olmaması için harekete geçmen gerektiğini de söylüyor. Hayallerine ulaşmak için bir şeyler yapmalısın. Çünkü eyleme geçmeyip beklersen bu acı verici olacaktır. Özgür ve kendine yetebilen biri olmak da mutlu olmak için oldukça önemlidir. Tüm bunlara ek olarak önemli bir şey daha var. O da kalıcı, sağlam ilişkiler kurmak. Epikür felsefesinde öne çıkan en önemli başlıklardan biri dostluktur. Tatmin edici bir yaşamın temelinde sağlam, kalıcı bağlarla inşa edilen arkadaşlıklar vardır. Epikür dostluğu zorluklara ve korkulara karşı kurtarıcı bir güç olarak görür. Arkadaşlıkta kurulan bağın kişide bir güven hissi sağladığını ve huzurlu bir hayat için büyük önem taşıdığını vurgular. Epikür'ün felsefesinde ölüm kavramı da incelenmiştir. Ölümsüzlüğü reddeder ve ölümden korkulmaması gerektiğini söyler. Ruhun varlığına inanır ancak ruhun da tıpkı beden gibi ölümlü ve maddi olduğunu öne sürer. Epikür ölümden sonra yaşam olasılığını reddeder. Bu konuda şöyle bir sözü vardır. Ölüm bizim için bir şey ifade etmez. Çünkü yok olan şey duyumdan yoksundur ve duyumdan yoksun olan şey de bizim için bir şey ifade etmez. Yani ölümden sonra varlığımız son bulacağı için zaten üzerine düşünebileceğimiz bir konu da olmayacaktır. Ölümün de farkında olmayacağız. Bu yüzden korkulacak bir şey yoktur. Epikürcülükte kısaca Tanrı kavramına da değinelim. Tanrı'nın varlığını inkar etmezler ancak Tanrı'nın dünyaya müdahale olduğunu kabul etmezler. Yani tanrılar var olabilir ama insan yaşamına müdahale etmezler. Bu sebeple tanrılardan korkulmaması gerektiğini söyleyen bir felsefedir. Peki zamanında böyle bir felsefe yaşatılmış. Bu modern zamana uyarlansa nasıl olurdu? Hayatın belirsizliği içinde tabii ki kırılmalar ve acılar olacaktır. Epikür felsefesi yaşamın amacının mutluluk olduğunu öne sürerken bazen hazzın acıya yol açabileceğini, bazen de mutluluğa ulaşmak için acının gerekli olduğunu kabul eder. Eğer büyük bir haz için bir miktar acı çekmek gerekiyorsa bu kabul edilebilir bir şeydir. Acı ve korkudan her zaman kaçamayız ancak acı ve korku içinde kalmayı veya kalmamayı seçebiliriz. Bir diğer konu ise mutluluğu zenginlik ve şöhret gibi sınırsız ideallere bağlamamalıyız. Ya da sürekli sosyal medyada gördüğümüz şeylere bir ulaşma arzusunda olmamalıyız. Çünkü bu sonsuza kadar sürebilecek bir şeydir ve bir sona ulaşmayacağı için mutluluğa da ulaşılmaz. Şimdi eminim ne kadar sıkıcı bir hayat, hedefler sınırlı, mutluluklar sınırlı diyenleriniz olacaktır. Elbette olabilir. Zaten yaşam felsefeleri çok çeşitlidir. Tıpkı insanlar gibi. Açıkçası epikürcülük benim düşünce yapıma ve hayat standartlarıma oldukça uygun bir yaşam felsefesi. yüzde yüz her şeyiyle olmasa da genel itibariyle uygun. Bu farklılıklarla ilgili şöyle bir örnek vermek istiyorum. Her gün başına ayrı bir iş açan, beladan dertten kurtulmayan, ağlamadığı tek bir gün olmayan bir arkadaşım beni sıkıcı olarak tanımlamıştı. Bana göre ise onun hayatı korkunçtu. Yani hepimiz farklı insanlarız, bu yüzden farklı düşüncelerde olmamız da gayet anlaşılır. Peki merak ediyorum, sizin hayatınız nasıl daha yaşanabilir olurdu? Kendinize yakın hissettiğiniz bir yaşam felsefesi var mı? Benim bir türlü ulaşamadığım minimalist yaşam hedefim var. Sizde durumlar nasıl? Yorumlarda konuşalım.